3. bölüm.
Bütün kuşlar toplanıp file hücum etmişler. Ve fil bir anda hiçbir şeyi göremez olmuş. Öyle zor durumlara düşmüş ki. Fakat Toygar henüz intikamını almadığına inanıyormuş. Bu kez kurbağalara gitmiş.
Cik cik cik. Kurbağa kardeşler, sizden bir ricam var. Bana yardımcı olur musunuz?
Neymiş rican kuş kardeş? Sana nasıl yardımcı olacağız ki?
Şu hükümdarımız fil var ya. Benim kendisiyle bir hesabım var. Yuvamı yıktı, yavrularımı öldürdü. Bunun hesabını soracağım ona.
Delirdin mi sen kuş kardeş? Biz file ne yapabiliriz ki? Bizim gücümüz belli, filin gücü belli.
Sizden ricam öyle büyük bir şey değil. Benimle şu uçurumun dibine gelseniz ve sanki orası su bulunan bir yermiş gibi bağırışsanız.
Eğer o kadarsa kolay. Hey, bütün kurbağalar! Şimdi hep birlikte şu uçurumun dibine gidiyoruz. Orada keyfimizce şarkılar söyleyeceğiz.
Ben mi anormal oldum yoksa gölün yeri mi değişti? Anlayamıyorum. Kuşlar gözlerimi oyalı beri yönleri şaşırdım sanki. Şu kurbağaların sesi biraz ters bir yönden geliyor. Ama neyse, ben güçlü bir hayvanım. Gölden su içmem lazım. Göle gideceğim. Kurbağa sesleri nereden gelir? Elbette gölden. Seslere göre gölü bulurum herhalde. Geçtiğim bu yol her zaman geçtiğim bir yer değil yahu. Her şeyde bir tuhaflık var. Hayırdır inşallah. Gözlerin görmesi meğer ne büyük bir kuvvetmiş.
Hayırdır, hayırdır yürü sen. Biraz sonra görürsün hayrı. Hadi yürü, güçlü fil. Şimdi göreceğiz seni.
Ben kocaman bir filim. Korkmak bana yakışmaz. Lakin burası neresi? Fakat kurbağaların sesine bakılırsa göl burası. Ama hortumumla suyu neden bulamıyorum? Su nerede ki? Biraz daha derinlerde galiba. Meğer göz ne büyük nimetmiş. Bir adım daha atsam.
Cik cik cik, işte bu kadar. Ey kuvvetiyle övünen ve beni küçük gören azgın, gövdenin büyüklüğü, aklının küçüklüğü yanında benim küçücük bedenime rağmen çaremin büyüklüğünü nasıl buldun?
İşte böyle. Şimdi her biriniz aklına gelen fikri bana söylesin. Akıl ayrı şey, güç ayrı şey. Bazen güç ve kuvvet aklı ihmal edebilir.
Fakat efendim, sen bizim rehberimizsin. Biz ne öğrendikse senden öğrendik. Senin fikirlerin yanında bizim görüşümüzün ne değeri olur ki? Ama şunu biliriz. Suda timsahla birlikte yüzmek kendini tehlikeye atmaktır. Burada suç elbette içinde timsah bulunan suya giren de olur.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Daha bitmedi. Bunları ben söylemiyorum, hocamız söylüyor. Hocamızın sözleri bunlar. Bakın şu da önemli. Yılanın dişinden zehri çıkarıp bunu kendisinde denemek için yutan kimsenin vebali yılana yüklenemez.
Arkadaşınız doğru söylüyor. Ormanda kral olan aslanın yanına sokulan, onun saldırmasından emin olamaz. Evet doğru. Fakat hükümdar Depşelim'i tecrübe ve felaketler terbiye edememiş. Ona hoşuna gitmeyecek bir söz söyleyen elbette emniyet içinde olamaz. Tamam ama sizinle bu konuda istişare etmeyeyim mi?
Bu arkadaşımız hep böyle efendim. Hep olumsuz bakar olaylara. Siz onu ciddiye almayın.
Bir tek kişiye ait görüşle yetinmek doğru olmaz. Ben bir istişare mahiyetinde hükümdar Depşelim'le görüşmeye karar verdim. Siz de görüşlerinizi söyleyin.
Ben söyledim üstadım. Karar sizin.
Evet, söylediniz sevgili talebem. İyiliğimi düşündüğünüzü, beni ve kendinizi korumak istediğinizi anlıyorum. Başka görüş bildirecek olan yok mu? O zaman kararımı açıklıyorum. Gidip hükümdarla konuşacağım. Artık huzurdan çıkınca görüşürüz. Şimdi hepinizden dua istirham ediyorum.
Yüce Yaradan yardımcınız olsun efendim.
İnşallah sağ ve sağlam olarak huzurdan çıkarsınız. Öyle görünmüyor ama siz istediniz.
Filozof Beydeba hükümdar Depşelim'den randevu talep etmiş. Bekle demişler. Sonra uygun bir gün belirlemişler. Beydeba ilim adamlarına özgü giysilerini giymiş, saraya gitmiş. Selam vermiş, durumu bildirmiş.
Adım Beydeba. Bilgin bir kişiyim. Önemli bir konuda nasihat vermek için hükümdarı görmek istiyorum.
Peki efendim. Ben hükümdarımıza geldiğinizi bildireyim. Az bekler misiniz?
Elbette. Siz ne gerekiyorsa onu yapın. Beklerim.
Saygıdeğer efendim. Kapıda adı Beydeba olan bir bilgin filozof var. Kendisinde sizin için bir nasihat bulunduğunu söylüyor.
Gelsin bakalım, kimmiş? Buyurun, hoş geldiniz. Eğilmeyi, secde etmeyi bırakın. Hemen ne diyecekseniz onu söyleyin.
Töre hepimizi ilgilendirir efendim. Şey diyecektim.
Buyurun, deyin. Şimdi de susuyorsunuz ama. Bizim huzurumuza gelen ya durumunu düzeltmek ister ya da bizden yardım diler. Bakalım bu ne diyecek? Önce neler diyebileceğini hayal edelim.
3. bölümün sonu. Hoşça kalın.